Güneş enerjisi, güneşten gelen ışığın ve ısının enerji olarak kullanılmasıdır. Güneş enerjisi, dünya üzerindeki en büyük ve en temiz enerji kaynağıdır ve hiç tükenmez. Türkiye, güneşli gün sayısı ve güneş ışığı yoğunluğu açısından oldukça avantajlı bir konumdadır. Türkiye, Avrupa'daki en güneşli ülkelerden biridir ve bu nedenle güneş enerjisi potansiyeli bakımından oldukça zengindir. Güneş enerjisi santrali kurulum maliyeti, santral büyüklüğü, kurulum yerinin uzaklığı, gerekli donanım ve ekipmanlar gibi birçok faktöre bağlıdır. Genel olarak, bir megawatt güneş enerjisi santrali kurulum maliyeti, sekiz yüz elli bin dolar ile dokuz yüz bin dolar arasında değişebilir. Güneş enerjisi santrali kurulumunun en büyük faydalarından biri, enerji maliyetlerini azaltmasıdır. Ayrıca, güneş enerjisi santrali kurulumu, çevre dostu ve çevreye zarar vermeyen bir enerji kaynağıdır. Türkiye'de güneş enerjisi sektörü hızla gelişmekte ve gelecekte daha fazla yatırım beklenmektedir. Türkiye hükümeti, güneş enerjisi sektörüne yapılan yatırımları teşvik etmekte ve bu sektörün gelişmesine katkıda bulunmaktadır. Güneş enerjisi santrali kurulumu için gerekli belgeler. İşletme ruhsatı, güneş enerjisi santrali kurmak isteyenler, ilgili belediye veya Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'ndan işletme ruhsatı almalıdır. Elektrik dağıtım şirketi ile anlaşma, güneş enerjisi santrali kurmak isteyenler, elektrik dağıtım şirketi ile anlaşma yapmalıdır. Enerji verimliliği raporu, güneş enerjisi santrali kurmak isteyenler, enerji verimliliği raporu hazırlatmalıdır. Çevresel etki değerlendirmesi, güneş enerjisi santrali kurmak isteyenler, çevresel etki değerlendirmesi yapmalıdır. Elektrik santralı inşaat izni, güneş enerjisi santrali kurmak isteyenler, elektrik santralı inşaat izni almalıdır. Bu video, Türkiye'de iki bin yirmi üç yılında güneş enerji santrali kurulum maliyeti hakkında genel bir bilgilendirme sunmaktadır. Detaylı bilgi ve danışmanlık için yetkili bir E P C firmasıyla çalışılmalıdır.